Merhaba. Yeni haftaya, yeni güne ve sizlere kocaman öpücüklerimi gönderiyorum. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Çocuklar, ben sizi çok özledim. Hem de çok özledim. Ama ben sizin için böyle eğlenceli aktiviteler, eğlenceli böyle deneyler falan atıyorum. Lütfen onları izleyin ve siz de yapın, tamam mı? Bal yavrularım benim. Evet. Bugün haftanın ilk günü ve pazartesi. Pazartesi günü çocuklar sizler için harika bir deney düşündüm. Bakalım deney için neler lazımmış? Evet. Deney için... Aa, bu da ne? Beyaz beyaz. Yemeklere de katılıyor. Çocuklar, bu bir tuz. Tuza ihtiyacım var deneyim için. Aa, iki tane yumurta. Yumurta, yumurta. İki tane çiğ yumurtaya ihtiyacım var çocuklar. İki tane bardağa ihtiyacım var. Böyle cam olursa daha iyi olur görünmesi açısından. Ve suya ihtiyacım var. Evet çocuklar. Şimdi başlıyorum hazırsak. Bir tane bardağıma sade suyumu dolduruyorum. Evet. Sonra diğer bardağıma tuz döküyorum. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Ben zaten daha önceden böyle tuzlu su hazırlamıştım. Böyle aktarabilirsiniz. Sonra yine su koyuyoruz bu bardağımıza da. Renkleri ne kadar farklı oldu, değil mi? O zaman bu su, bu tuzlu su. İkisi de farklı bir şey aslında çocuklar. İkisi de su. Evet ama bu normal su içebildiğimiz, bu da tuzlu su. Hani tatile gidiyorsunuz ya, tatilde su, deniz böyle tuzlu oluyor ya. Aynı onun gibi. Tuzu döküyorum. Döktüm çocuklar. Karıştırıyorum. Renginin aslında birazcık gitmesini beklememiz lazım. Tadına da bakabilirsiniz tuzlu suyun. Normal suyun tadına bakabilirsiniz. Şekerin tadına bakabilirsiniz. Bütün hepsinin tadı farklı. Ya bütün yiyeceklerin tadı farklı.
Evet. Bakalım. Birazcık daha suyumuzun rengi değişmesi gerekiyor ama yine de bir deneyelim çocuklar. İki tane yumurtam var. Bir tane yumurtamı normal suyun içine atıyorum. Aa! Bardağın dibine gitti. Bakalım. Bu yumurtamı da tuzlu suyun içine atıyorum. Aa! Bu battı. Bu niye batmadı? Çünkü bu tuzlu su. Çocuklar, normal su ve tuzlu su. Normal suda yumurta dibe çöktü. Çünkü suyun kaldırma kuvvetiyle yumurtanın yoğunluğu farklı. Bunu ileride öğreneceksiniz. Şu anda tam açıklayamayacağım. Bu da tuzlu su. Hani denize gittiğimizde böyle yatıyoruz ya, böyle tuzlu suda havada kalıyoruz, değil mi? Bu da batmayan yumurta. Haydi bakalım, sıra sizde. Bekliyorum deneyinizi. Sizi çok seviyorum. Harika deneyler. Görüşürüz çocuklarım.